Instagram'a giriyorum, kötü bir haber. Twitter'a giriyorum, daha da kötü bir haber. Her yer stres dolu. Bazen sadece durup derin bir nefes almamız, bunlardan uzaklaşmamız lazım. İşte bu videoyu tam olarak o nefesi almanız için yaptım. Bugün size izlerken hem gülecek, hem algılarınızı değiştirecek, hem de finali geldiğinde içinizi ısıtan tarifsiz bir umutla kaplayacak tam 12 tane film önerisi yapacağım. Ve baştan söyleyeyim, hiçbiri animasyon filmi değil. Hepsi hayatın içinden, hepsi gerçek hissettiren yapımlar. Ama isterseniz tabii animasyon film listesi de yapabilirim, yorumlara yazarsınız. Evet, hazırsanız o ilaç gibi gelecek filmlere başlayalım. Listeye izleyenin depresyonunu bile yok edip gaza getirecek muazzam bir görsel şölenle başlayalım. Hayatı boyunca hiç risk almamış ve dışarıdaki o koca dünyayı, maceraları sadece dergilerin kapaklarında görmüş. Kendi halinde sıradan bir ofis çalışanı olduğunuzu düşünün. Hayatınız o kadar renksiz, o kadar tek düze ki yaşadığınız bu boşluktan kaçmak için sürekli hayallere dalıyorsunuz. Mesela kafanızın içinde bir süper kahraman oluyor. Karlı dağları tırmanıyor, hatta aşık olduğunuz kadını etkileyen havalı bir adama dönüşüyorsunuz. Ama gerçekte o kadına bir merhaba bile diyecek en ufak cesaretiniz bile yok. Ama bir gün hayat sizi bir köşeye sıkıştırıyor ve bir seçim yapmaya zorluyor. İşinizi kaybetmemek için dünyanın öbür ucunda kaybolan bir fotoğraf negatifini bulmanız gerekiyor. Ve o an artık sadece hayal kurmayı bırakıp ilk defa gerçekten yaşamaya karar veriyorsunuz. Bu yolculuğa kendinizi değiştirmek için çıkıyorsunuz aslında. Helikopterlerden okyanusun ortasına atlıyorsunuz. İzlanda'da patlayan bir yanardağdan kaykayla kaçıyorsunuz. Yani normalde asla yapmayacağınız bir maceradasınız artık. 2013 yapımı Walter Mitty'nin Gizli Yaşamı size sadece bir film izlettirmiyor. Adeta bir hayat dersi veriyor. Film size bağırarak şunu söylüyor. Hayallerini erteleme, dışarıya çık ve yaşa. Benim canım ne zaman sıkılsa, modum ne zaman düşse açıp izlediğim ve her seferinde bana kalk ve bir şeyler yap dedirten efsane bir filmdi. Peki siz bu filmi izlerken neler hissettiniz? Yorumlara mutlaka yazın, bekliyorum. Sıradaki film ailecek izlediğinizde etkisi en yüksek olan, insanlığa dair umudu tazeleyen ve nezaket üzerine kurulmuş çok güçlü bir hikaye. Aslında bayağı bir bilindik bir film bu. Ama hala izlememiş olanlar olabilir diye bunu da listeye eklemek istedim. Anlatmaya başlamadan önce filmdeki şu harika sözü dinleyin. Eğer bir gün haklı olmakla nazik olmak arasında bir seçim yapmanız gerekirse kesinlikle nazik olmayı seçin. 10 yaşına kadar hiç okula gitmemiş. Yüzünde doğuştan ciddi deformasyonlar olan küçük bir çocuğu düşünün. Ailesi onu bugüne kadar her şeyden korumuş. Ama artık gerçek dünyayla yüzleşme zamanı gelmiştir. Ortaokula başlaması gerek. Tahmin edersiniz zaten o yaşta bir çocuk için bu zaten çok zor. Ama böyle bir görünüme sahip olmak ve onu anlamayanların arasında olmak işi daha da bir acımasız hale getiriyor. Ailesi zaten bunların farkında. Ama çocuğun da artık bu gerçeklerle yüzleşmesi lazım. Çünkü bu yüzle hayatı boyunca yaşayacak olan kişi de o. Okulun ilk günü o koridorda yürürken herkesin ona dik dik baktığını görüyorsunuz. Fısıldaşmalar, alaycı bakışlar, hatta ona bir hastalıkmış gibi bakıp kaçanlar bile var. Siz bunları izlerken üzülüyorsunuz. Ama asıl bunu yaşayan o ve bundan daha da zoru yoktur, inanın bana. Ama merak etmeyin, bu film bir acıma hikayesi falan değil. Bu film o küçük çocuğun kocaman kalbiyle sadece yaşıtlarını değil, uzaktan bakan ve yargılayan yetişkinleri bile nasıl değiştirdiğinin hikayesi. 2017 yapımı Wonder, izlerken gözyaşlarınızı tutamayacağınız ama bittiğinde kendinizi çok daha iyi bir insan olmak isterken bulacağınız harika bir filmdi.
Bu film bir animasyon değil. Gerçek bir olaydan uyarlanmış, izlerken sizi fazlasıyla içine çeken bir kahramanlık hikayesi. Şimdi ilk iki anlattığım filmdeki duygusallığı bir kenara bırakalım. Bu film biraz daha nabzınızı yükseltecek türden bir film. Yıl 1925. Alaska'nın dondurucu soğuğunda bir kasabada difteri salgını başlıyor. Ve çocuklar birer birer hayatını kaybetmeye başlıyorlar. Kasabanın acilen ilaçlara ihtiyacı var. Ancak öyle şiddetli bir fırtına var ki etrafta ne uçak kalkabiliyor ne de bir tren gelebiliyor. Her yer kapalı. Tek çare de köpek kızakları. Bu görev için usta bir kızakçı devreye giriyor. Onun da çok güvendiği bir yol arkadaşı var. Togo. Ama herkes Togo'nun çok yaşlı ve küçük olduğunu düşünüp bu görevi başaramayacağını söylüyorlar. Yine de bu adam bunu denemek zorunda. Bunu o çocuklar için yapması lazım. Ve köpeğine de çok güveniyor. Dışarısı -50 derece. Donmuş bir okyanus ve yüzlerce kilometrelik ölümcül bir yol var. Peki herkesin imkansız gibi gördüğü bu yolculukta küçük ve zayıf denilen Togo fırtınanın içinden geçip çocuklara ilacı ulaştırabilecek mi? 2019 yapımı Togo sadece bir macera filmi değil. Bir insanla bir hayvan arasındaki kopmaz bağı en iyi anlatan filmlerden biriydi. Filmdeki oyunculuklar, atmosfer, ortam her şey çok iyiydi. Ama Togo'yu izlemek inanılmaz keyifliydi. Bu filmin bendeki yeri çok ayrı. Çünkü Lilo ve Stitch'i çocukken aşırı izlerdim ben. Ve bunun bu sene canlı aksiyon halini yaptılar. Resmen Stitch'in kanlı ve canlı halini izledik. Zaten konusunu bilmeyen herhalde pek fazla kişi yoktur. Ama yine de ben bir kısa bir hatırlatayım. Hawaii'de yaşayan, anne babasını kaybetmiş, biraz tuhaf, fazlasıyla yalnız küçük bir kız düşünün. Hayatta tek istediği şey yalnız kalmamak. O bir arkadaş istiyor. Ama bu hareketleri ve hayal gücü yüzünden çevresindekilerle pek de geçinemiyor. Garip biri yani. Ve bir gün gittiği barınakta köpek sandığı mavi renkli, kulakları kocaman, <laughs> pardon, fazlasıyla da garip bir yaratığı sahipleniyor. İşte bu yüzden diyorum yani insanlarla geçinemiyor. Sonra da bunu alıp adını Stitch koyuyor. Ama bilmediği küçücük bir detay var. Stitch bir köpek değil. O galaksinin en tehlikeli, en yıkıcı genetik bir deney ürünü. Ve onun yapısında tek bir şey var. Yok etmek. Neyse sonra bu dünyaya düşüyor ve onu bulmak için de peşinden de iki uzaylı gönderiyorlar. Peki normalde dünyayı yok etmesi gereken bu yaratık o küçük kızın yanında neler yapacak? Neler öğrenecek? 2025 yapımı Lilo ve Stitch, Ohana demek aile demektir. Ailede kimsenin geride kalmaması ve unutulmaması demektir mesajını çok iyi şekilde veren bir filmde. Hem bayağı bir eğlendim izlerken hem de Stitch'i tekrar görmek çok iyi geldi. Bakın bu arada bu film bayağı iyiydi yani. Öyle boş para için yapılan canlı aksiyon filmlerinden değil. Gerçekten çok keyif aldım. Görsel olarak da bayağı bir iyiydi. Yani Lilo ve Stitch'i yılların çizgi filminden sonra bu şekilde görmek bayağı iyi geldi bana. Çok başarılı olmuş, kesin izleyin derim. Sıradaki film aksiyon ve maceradan sonra biraz nefes aldıran, içinde kötü adam ve kaos olmayan, sadece lezzet, müzik ve baba oğul ilişkisi olan tam bir rahatlatan film. Şunu bir düşünün. Lüks bir restoranda baş aşçısınız. Ama patronunuz sürekli sizin yaratıcılığınızı kısıtlıyor. Ne yapmak isterseniz sizi engelliyor. Ve en sonunda patlıyorsunuz ve işi bırakıyorsunuz. Ve oradaki kariyeriniz resmen çöküyor. Herkes size bitti bu adam gözüyle bakıyorlar. Ama siz her şeye baştan başlayıp en tepeye geri dönmeye karar veriyorsunuz. Eski paslı bir karavan alıyorsunuz ve onu bir yemek kamyonuna çeviriyorsunuz.
Yanınıza bugüne kadar yeterince vakit ayıramadığınız küçük oğlunuzu ve en yakın arkadaşınızı alıp Miami'den Los Angeles'a kadar şehir şehir gezerek sandviç satmaya başlıyorsunuz. İşte film tam burada güzelleşiyor. Oğlunuza orada bıçak tutmayı, eti pişirmeyi öğretirken aslında ona yemek yapmayı değil, bir yandan da hayatı öğretiyorsunuz. Aynı zamanda sosyal medya sayesinde yaptığınız iş yavaş yavaş bir fenomene dönüşüyor. 2014 yapımı Şef, izlerken size keşke her şeyi bırakıp da bir sahil kasabasına gitseydim de yemek yapsaydım dedirten içi yaşam sevinciyle dolu bir filmde. Yani en azından ben öyle düşündüm. İzledikten sonra hem acıkıyorsunuz hem de yüzünüzde garip bir gülümseme kalıyor, şimdiden söyleyeyim. Haberiniz olsun, bu film başta sizi fena bir sinir edecek. Ama sonra da güldürüp ve finalinde de kalbinizi paramparça edip tekrar toparlayacak bir Tom Hanks şaheseri. Mahallenin en huysuz, en çekilmez yaşlısı sizsiniz. Eşinizi kaybetmişsiniz, işten de çıkarılmışsınız. Ve hayata karşı zerre tahammülünüz kalmamış. Yani çok huysuz biri oldunuz artık. Sabahları erkenden kalkıp komşular kurallara uyuyor mu diye kontrol ediyorsunuz. Yanlış park edenlere bağırıyorsunuz ve herkese hakaret etmekten başka bir şey yapmıyorsunuz. Yani bunlar bir tarafa da aslında tek bir isteğiniz var. Hayatını kaybeden karınızın yanına gitmek. Ayrıca bunu deniyorsunuz da. Ama Allah'tan her seferinde bir şeyler oluyor da sürekli bir aksilik çıkıyor. Ve o aksiliklerin en büyüğü karşı dairenize taşınan gürültülü, enerjisi bitmeyen, hayır kelimesini asla kabul etmeyen hamile bir kadın ve onun kocaman ailesi. Yani siz ne kadar yalnız kalıp her şeyden uzaklaşmak istedikçe onlar sizi hayatının içine çekiyorlar. Peki kalbi taşa dönmüş bir adam, inatçı bir komşu sayesinde yeniden eski mutluluğuna dönebilir mi? Film 2022 yapımı ve Türkçe'ye öyle bir çevrilmiş ki artık kim çevirdi bilmiyorum ama ismi Hayata Röveşata Çeken Adam. Neyse, film çok özel bir filmde, mutlaka izleyin. Bu film uzun yıllar hakkı yenmiş ama dünyayı gerçekten değiştirmiş 3 harika kadının gerçek başarı hikayesini anlatıyor. İzleyen herkese ben de yapabilirim gücü veren filmlerden biriydi. Şimdi bir düşünün. 1960'larda Amerika ile Rusya'nın uzay yarışı yaptığı dönemde NASA'da çalışan siyahi bir kadın matematikçisiniz. Yani orada bir bilgisayar gibisiniz aslında. Roketlerin gideceği rotaları kafanızdan falan hesaplıyorsunuz. Zekanız gerçekten inanılmaz. Ama işin bir de diğer tarafı var. Ten renginiz yüzünden meslektaşlarınızla aynı tuvaleti bile kullanamıyorsunuz. Aynı kahve makinesinden kahve alamıyorsunuz. Toplantılara sokulmuyorsunuz bile. Yani varlığınız kabul ediliyor ama siz orada yokmuşsunuz gibi davranıyor herkes. Şimdi soruyorum. Siz olsaydınız ne yapardınız? Pes eder miydiniz? Siz ne dersiniz deyin ama bu kadınlar asla pes etmiyor. Zekalarıyla, sabırlarıyla ve en önemlisi dik duruşlarıyla herkesin yaptığı yanlışları onlar tek tek yüzlerine vuruyorlar. 2016 yapımı Gizli Sayılar, izlerken defalarca helal olsun dedirten, temposu yüksek, çok iyi ve size şunu hissettiren bir film. Kimse sana neyi yapamayacağını söyleyemez. Bu film modern zamanda geçen bir masal gibiydi. O kadar samimi, o kadar doğal ki izlerken karakterlere sarılmak bile isteyebilirsiniz. Down sendromlu genç bir birey. Ailesi olmadığı için yaşlıların olduğu bir bakım evinde kalmaya zorlanıyor. Ama onun aklında tek bir hayali var. Televizyonda izlediği efsane bir güreşçi var ve o da onun gibi olmak istiyor. Bunun üzerine bir gece kimseye haber vermeden üstünde sadece iç çamaşırları varken bakım evinin penceresinden kaçıyor. Yolda da başı belada olan, hayatta da şansı pek de yolunda gitmeyen serseri bir balıkçıyla karşılaşıyor.
Yani biri toplumun engelli diye etiketlediği, diğeri ise serseri deyip geçtiği iki insan. Yani ikisi de bir şekilde kenara itilmiş ve ötekileştirilmiş kişiler bunlar. Neyse sonra bunlar bir araya geliyor ve derme çatma bir sal yapıyorlar, sonra da nehir boyunca bir yolculuğa çıkıyorlar. Amaçları belli. Bu gencin hayalindeki o güreş okulunu bulmak. Filmi izlerken ateş başında edilen sohbetler, balık tutmalar, küçük kavgalar ve zamanla kurulan gerçek bir kardeşlik bağını göreceksiniz. 2019 yapımı Hayallerin Peşinde, engellerin aslında kafada olduğunu çok sade ama çok güçlü bir şekilde anlatan ve sizi içine çeken çok güzel bir yol filmi. Sıradaki film izlerken hem güldüren hem de boğazınızı düğüm düğüm eden Oscar ödüllü gerçekten çok güzel bir aile filmi. 4 kişilik bir ailenin en küçük üyesisiniz. Anneniz, babanız ve abiniz işitme engelli. Evde duyan ve konuşan tek kişi de sizsiniz. Ne kadar zor değil mi? Yani ailenizin dış dünyayla kurduğu tek bağ, tek tercüman siz oluyorsunuz. Mesleğiniz balıkçılık ve bu şekilde geçiniyorsunuz. Ve aileniz de size muhtaç durumda. Ama siz ne kadar ailenize yardım etmek ve onların yanında olmayı çok isteseniz de kimseye söyleyemediğiniz bir hayaliniz var. Şarkı söylemeyi çok seviyorsunuz. Ve sesiniz gerçekten de güzel. Bu yüzden de bir müzik okuluna gitmek istiyorsunuz. Bir tarafta müziğinizi asla duymayacak ve sizi anlamayacağını düşündüğünüz bir aile. Diğer tarafta hayatını müziğe adamak isteyen genç bir kız var. Peki ne yapacaksınız? Ailenizi geride bırakıp hayallerinizin peşinden mi gidersiniz yoksa hayatınızın sonuna kadar onlara tercümanlık yapmaya devam edersiniz? 2021 yapımı Coda, ailenin ne demek olduğunu, fedakarlığı ve büyümenin sancılarını o kadar sade ve kalpten anlatıyor ki, özellikle baba kız arasında geçen o sessiz sahneleri izlediğinizde ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Not alın, bu filmi de güzel bir zamanda mutlaka izlersiniz. Evet, bu sefer eskilere, 1950'lerin Londra'sında geçen bir peri masalı kadar tatlı ama bir o kadar da gerçekçi bir mutluluk arayışını izliyoruz. Bütün gün başkalarının kirli evlerini temizleyen, kocasını savaşta kaybetmiş, kimsenin pek fark etmediği yaşlı bir temizlikçi kadın. Bir gün temizliğe gittiği evlerden birinde bir Dior marka elbise görüyorsunuz. Ve hayatınızda ilk defa bir şeye gerçekten aşık oluyorsunuz. O andan sonra tek bir hayaliniz oluyor. Paris'e gitmek ve Dior'un merkezinden kendinize bir elbise almak. Ama etrafınızdaki herkes aynı şeyi söylüyor. Sen temizlikçisin, ne işin var diyorlar. Paranız yok, dil bilmiyorsunuz, kimse size de inanmıyor. Ama siz ne yapıyorsunuz? Vazgeçmiyorsunuz. Kuruş kuruş para biriktiriyorsunuz. Ve sonunda o Paris uçağına biniyorsunuz. Paris'e gittiğinizde ise o burnu havada kişilerle ve moda dünyasıyla karşılaşıyorsunuz. Sonra da onları ne parayla ne de güçle size karşı bakış açılarını sadece saflığınız ve iyiliğinizle dize getirmeye çalışıyorsunuz. Peki bir elbise bir insanın hayatını ne kadar değiştirebilir? İşte bunu göreceksiniz. 2022 yapımı Bayan Harris Paris'te iyilik yaparsan iyilik bulursun sözünün adeta filme dönmüş hali. İzlerken yüzünüzdeki gülümsemenin hiç kaybolmadığı, insanın içini ısıtan çok güzel bir filmdi.
Bazen hayatımızı gerçekten değiştirmek için delice bir karar almak gerekir. İşte bu filmde bunu diyen yaşanmış bir olaydan uyarlanmış çok özel bir hikaye. Eşinizi kaybetmişsiniz. İki çocuğunuzla baş başa kalmışsınız ve acıdan resmen nefes alamıyorsunuz. Gittiğiniz her yer, gördüğünüz her şey eşinizi hatırlatıyor size. Yeni bir başlangıç yapmak istiyorsunuz ama nereden başlayacağınızı da bir türlü bilemiyorsunuz. İşte bunları derken bir emlakçı size harika bir ev gösteriyor. Ama evin küçük de bir detayı var. Bahçesinde kocaman bir hayvanat bahçesi var. İçinde aslanlar var, kaplanlar var, ayılar var ve evi alırsanız bu hayvanların sorumluluğu da sizin oluyor. Mecburen. Tabi doğal olarak etrafınızdaki herkes size aynı şeyi söylüyor. Delirdin mi diyorlar. Ama siz çocuklarınızın gözlerindeki o ışığı görüyorsunuz. Ve hiç düşünmeden o hayvanat bahçesini satın alıyorsunuz. Peki sadece bir anlık cesaretle verilen o 20 saniyelik bir karar bir insanın hayatını nasıl tamamen değiştirebilir? İşte bunu beraber izleyeceğiz. 2011 yapımı Düşler Bahçesi, Matt Damon ve Scarlett Johansson'ın çok iyi uyumuyla izlerken size umudun hiçbir zaman bitmediğini hatırlatan tam bir aile filmiydi. Ve geldik listenin sonuna. Bu filmi kapanışa sakladım çünkü bu film bittiğinde hayata bakış açınız, bu tür durumlara olan inancınız bile değişecek. Bu aynı zamanda sadece bir aşk filmi de değil. Güzel bir zamanda yolculuk filmi aslında. Geçmişteki her hatanı düzeltebileceğini düşün. 21 yaşına geldiğinde baban ailedeki tüm erkeklerin sahip olduğu gizli bir yetenekten bahsediyor. Ailendeki tüm erkekler zamanda seyahat edebiliyorlar. Yani böyle bir yetenekleri var. Bunu duyunca artık fark ediyorsun. Sen de her yaptığın hatada geçmişe gidip tekrar ve tekrar deneyerek istediğini alabileceksin. Muazzam bir yetenek. Ama sen o kadar şey yapabilecekken gidip bu yeteneği bir kız arkadaş bulmak için kullanmaya karar veriyorsun. Hatalarını düzeltiyor, kötü geçen buluşmaları tekrar yaşıyorsun. Her şey mükemmel gidiyor. Ama zamanla bir şeyi fark ediyorsun. Hayatın güzelliği onu tekrar tekrar yaşamakta değil, o anın tadını çıkarmakta. Acısıyla, tatlısıyla o günü kucaklamakta. 2013 yapımı Zamanda Aşk size her gün bir armağandır diyerek hayatınıza sıkı sıkı sarılmayı öğretecek çok iyi bir filmdi. Üstelik filmde Margot Robbie de var. Evet, bazen ihtiyacımız olan tek şey bize her şeye rağmen hayatın yaşamaya değer olduğunu hatırlatan bir filmdir. Peki sizin ne zaman izlesem bana iyi gelir dediğiniz, modunuzu yükselten favori filmleriniz hangileri? Videoyu beğenmeyi ve bu tarz içeriklerin devamı için de abone olmayı unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.